Merhabalar. Kocasinan halkımıza buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şu anda bulunduğum yeri merak ediyorsanız eğer, Kocasinan mahallemize bağlı eski adıyla Dere Mahallemizi, şu andaki ismiyle Ertuğrul Gazi Mahallesi içerisinde bulunan Kocasinan Belediye'mize ait sosyal tesislerin inşaat sahası içerisinde bulunuyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bu inşaat 2018'in 7. ayının 25'inde işe başlanmış olup 2019'un 4. ayının 21'inde tamamlanması gerekiyordu. 270 günlük bir işe başlama ve bitirme süresi olduğu için 270 günün üzerinden bugün bakıldığı zaman 2021'in 4. ayının 10. günündeyiz. Ve hala burası atıl vaziyette, inşaat tamamlanmamış ve buradaki vatandaşlarımız hala mağdur edilmekte. Bizler seçim vaatlerinde bulunurken diyorduk ki 2018'in seçiminin hemen arkasından bu inşaatımızı bitirip sosyal tesislerimizi sizlere kazandıracağız diyorduk. Ama bugün bakıldığı zaman burada Dere Mahallemizde bulunan, Ertuğrul Gazi Mahallemizde bulunan sosyal tesisin herhangi bir şekilde hiçbir çalışmasının olmadığı gibi yapılmış bir binanın artık zarar görmeye ve uçmaya ve tehlike arz etmeye başladığını görmüş bulunuyoruz. Buradaki binamızın etrafında çekim yaptık. Çekimlerimiz esnasında içeriye geldik. Mahalleli arkadaşlarımız sağ olsunlar bizlere sürekli tamamlanamamış olması Kayserimize, Kocasinan'ımıza ve Kocasinan mahallemizin Dere Mahallesi'ndeki yeni adıyla Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeki yaşayan vatandaşlarımıza bizim bir utanç kaynağımızdır. Buradaki vatandaşlarımızın toplam nüfus sayısı 20 binin üzerindedir. 20 bin aşkın bir mahallenin içerisinde bir sosyal tesisi yapım aşamasına gelip de bu şekilde atıl vaziyette kalabilir mi?
Buradaki yaşayan vatandaşlarımızın birçok problemleri var. Bu birçok problemlerinin yanı sıra en büyük önemli buradaki bizim çocuklarımız, bizim geleceğimizin burada sosyal tesislerinde en azından bir nebze de olsa bir eğitim alabilmeleri, değişik alanlarda eğitim faaliyetlerini sürdürebilmeleri için ben buradan Ahmet Çolakbayrakdar Bey'e sesleniyorum. Diyorum ki 2017-18'in 7. ayının 24'ünde başlayan bir inşaat ve 270 günde tamamlanması gereken bir inşaatın, yapım işi verilen bir inşaatın neden 3,5 yıl daha geçmesine rağmen tamamlanamaması? Hani bizler diyoruz, biz vatandaşımıza hizmet ediyoruz ama bugün ismini değiştirdiğimiz Dere Mahallesi, Ertuğrul Gazi Mahallesi olarak değiştirdiğimiz yere göre baktığımız zaman da burası bizim bir ayıbımız. Burası gerçekten Dere Mahallesi'ne yakışmıyor. Ertuğrul Gazi Mahallemize yakışmıyor. Ben buradan bütün Kocasinan hemşerilerimize sesleniyorum. İnşallah biz bu konunun üzerindeyiz. Dere Mahallesi'ndeki, Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeki hemşerilerime sesleniyorum. Artık İYİ Parti olarak biz bu bütün Kocasinan hemşerilerimize sesleniyorum. İnşallah biz bu konunun üzerindeyiz. Dere Mahallesi'ndeki, Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeki hemşerilerime sesleniyorum. Artık İYİ Parti olarak biz bu problemi, bu sorunu sürekli gündeme getirip ve buranın bir an önce tamamlanıp bitirilmesini sağlayacağız. Çok teşekkür ediyorum.